Herkese selamlar arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir World of Tanks videosuyla daha karşınızdayım. Benden çok istemiştiniz. World of Warships oynadıktan sonra World of Tanks'ı da oynamıştınız. Şu anda ekrana koyuyorum hatta. Lap sap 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 diye yorumlar çıktı. Sürekli World of Tanks oynamıştınız. Ben de bugün World of Tanks oynayacağım. Bakalım bugün yanımda Çato'yla... Çato Allah'ım Çato'yu özlerim ben valla.
<laughs>
<laughs> Caner'le Vezir Bey var. Gençler yargı nedir?
Merhabalar.
Nasıl dağıtılır gösterme vakti. Oğlum şu objelerin kırılıyor olması çok güzel değil mi?
Hadi let's go.
Bir dakika, bu da kırılır mı?
Müthiş keyif.
Evet. Ben de sana onu
Ananı avradın, her şey kırılıyor.
Ben bazen savaşmıyorum. Sadece ağaç kırıyorum.
<laughs> Şu en önde benim.
En öndeki sen misin Pati?
Kanka önümüzde.
O zaman
Allah lan! Ya oğlum. Korktum.
<laughs>
Önümüzde. Oy! Bir dakika, önümüz çok kalabalık. Bir dakika. Koşuyor. Allah oğlum, ağzıma soktular.
Uh, çok güzel vurdu.
Kanka çok sağlam vuruyorlar. Bir tane koydum.
Ben de koydum birine.
Koyamamışım. Bu sefer koydum. Abi ben kırk yamuldum. Beyler önüme geçin.
Yo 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 yo.
Önüme geçin. Ya önüme geçin.
İyisin iyisin.
Böyle bir video başlangıcı. <laughs>
<laughs>
Beyler yarım kalan bir işimiz vardı. Az önce küçük bir talihsizliğe yakalandık. O yüzden şimdi onun acısını çıkartma vakti.
Ufak.
Bizim ekibe bakar mısın bu arada? Nasıl yaldır yaldır ya. Bu arada oğlum harbi ta- kendim tank kullanıyormuşum gibi hissediyorum.
Fenalığız ya.
O çok güzel olmuş.
Evet evet.
Benim ama benim tankım biraz... Oğlum ne yapıyorsun? Adamı rahat bırak. <laughs> Sen, sen misin o?
<chuckles>
<laughs> Kanka önümüz çok kalabalık.
Evet, evet, evet. Sağda da var bir tane.
Aynen aynen aynen.
Ben kaya alamadım önüme. Arkadaşlar bu oyunda kaya önüne almak çok önemli. Oy çok iyi koydum.
Abi oradan
Oy çok iyi koydular.
Kritik yedim.
gitmek istediğine emin misin?
Tamam burada bir tane tank patladı. Ben bir tane cover buldum kendime.
Geliyorum.
Ben öldüm galiba. Görüşürüz sonra.
Abi benim önüm. Lan nereden vuruyorsun? Kanka ben öleceğim.
Koruyoruz seni inşallah.
Aha korudu, şu an korudu kardeşim.
Rahat ol. Rahat mısın sen?
Vurdum.
Geldi geldi rushladı.
Ah be tam vurmuştum. Çok vurdum ya. Caner sen sen halledersin be.
Rahat mısın sen?
Değilim.
Seyret şimdi.
Bir dakika, canı çok olan kim?
Seyret şimdi. Vurdum. Çok büyük vurdum. Çok büyük vurdum.
Memo Memo G G.
Patlattım.
<laughs> Caner sendeyiz kardeşim, saldır.
Patlattım. Abi.
Yok mu kamikaze?
Atmadın mı?
<laughs>
<chuckles> Bir saniye.
Soldakilere gir, soldakilere. Bak en sola. Çık vur. Vur aslanım. Helal. Çok az. on iki canı var.
Çok az canı kaldı.
Bir daha. Bir tane daha.
Reload. Reload.
Hadi vur.
Hadi.
Aa, patladı.
Patladı be. İşte bu be.
Ama aga be. Aga be.
Olsun. Olsun.
Bu arada arkadaşlar bana çok söylediniz oyna diye, tamam ama belki bu oyunu bilmeyenler vardır. Şu an World of Tanks oynuyoruz ve oyun bayağı bir eğlenceli ve tamamen ücretsiz bir oyun. Açıklamalarda link var. Hatta ekstradan bir tane de kod bırakıyorum. TANKTASTIC diye şu anda ekrana da çıktı. Bu kodla beraber beş yüz altın, T yüz yirmi yedi ve yedi günlük premium alabiliyorsunuz. Beleşten. Siz sen beleşten. Ulan burada tank süren bir tane çocuk var.
Ne güzel. Bedavadan bu, bunları da alabiliyorsunuz. Kodu açıklamalarda bırakıyorum. Siz de oradan hem indirip hem de ekstra kodu kullanarak kazanabilirsiniz. Bu arada daha önce Wargaming portalına üye değilseniz bu kodlar geçerli. Baştan söyleyeyim. Bir de burada bir tane köpüş var. Çok tatlı. Şimdi oyunda özelleştirmeler var. Ben onlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü içinde çok tatlı bir şey gördüm. Onu hemen göstereceğim. Dış görünüşe geliyorsunuz. Buradan boya falan alabiliyorsunuz. Böyle boyayacağım abi. Bir dakika. Bir saniye. Bizim ekibe de sürpriz olacak şu an boyadıklarım. Onların da haberi yok. Bir dakika. Çok güzel bir sürpriz yapacağım size. Dur hatta onu değiştiriyorum. Ucunu şöyle tam bu, bu tarz fena olmadı. Tamam, bu şekilde boyayabiliyorsunuz. Hemen satın almaya git. yüz altınımı buraya harcadım. Onun haricinde daha güzel bir şey var. As bayrakları diyeceğiniz beni çok mutlu eden bir şey göstereceğim size. Dış görünüşlere geliyorsunuz. Burada amblemlere tıklıyorsunuz. En başa iniyorsunuz. Ve burada as bayrakları, Türk bayrağı ve Azerbaycan bayrağı da var. Ben şuraya bir tane Türk bayrağı yapıştırıyorum. Öbür tarafına da bir tane Azerbaycan bayrağı yapıştırıyorum. Yani bu şekilde süslemeler de yapabiliyorsunuz. Bunları da satın alayım. Onun haricinde bir şeyler daha isterseniz yapabiliyorsun. İşte yazı ekleyebiliyorsun, çıkartma, kamuflaj falan da ekleyebiliyorsun. Türk bayrağımızla Azerbaycan bayrağını bir şey birleştirmek istedim. Şimdi ekiple beraber çok daha eğlenceli maçlarla devam ediyoruz. Aa bu arada devam etmeden bu oyun içerisinde söylemeyi unuttuğum bazı şeyler var. Bir bayağı bir tank var. Bize bu kodla beraber verilen tank bu. Ben bunu birazcık boyadım tabii ama bayağı bir tank var. Ekstra level atladıkça da daha farklı tanklar da alabiliyorsunuz. Onun haricinde savaşlar efsane. Bayağı büyük bir harita içerisinde dehşet savaşlar oluyor. Bir de en önemlisi tarihi çok güzel yansıtıyor. Gerçekten o dönemlerde hissedebiliyorsunuz kendinizi. Ben hazırımı vereyim, yeni maça başlayalım. Benim kaybetmemin tek sebebi ekip arkadaşlarım. Bak ben buna gerçekten emin oldum. Ben gerçekten ekip arkadaşlarım yüzünden kaybediyorum.
Aynen. Aynen.
Benim hiçbir günahım yok.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Geldiler abi, geldiler.
Geldiler. Bırak lan.
Abi geldiler.
Ya siz iki küçük bızdık. Siz beni rahatsız edebileceğinizi mi sanıyorsunuz?
<laughs>
Şunlara bak, aldıkları şeyi, tanklara bak biri. Oğlum.
Hoppa.
Oğlum <laughs> bir salın beni.
Nereye gidiyorsun? Aslanım nereye gidiyorsun?
Salın. Savaşacağım ben, salın.
Al kutuya, al kutuya.
Bak kutuya.
Hayır, arkaya geç, arkasına geç.
Şuna bak, Allah'ım hareketlere bak ya. Hop oğlum biz
Gel buraya gel.
Tam yok ki.
eski pilotla. Hop. Ulan ne hareketler ya. Lan benim tankım yavaş. Bir salın beni. Bak ya.
Caner çevir
Abi geldiler abi.
<laughs> Abi.
Geldiler abi.
Seni şuradan bir şöyle bir aşağı atsam ne olur?
Benimki nasıl?
Tamam ben ivmemi aldım abi, tamam ben burada ya bir rakiplerle uğraşıyorum, bir de
Hayır ya.
Evet.
takım arkadaşlarımla uğraşıyorum. Zaten oyundaki rakipler çok iyi. Lan oğlum yapmayın, aklım gidiyor bak, yapmayın.
<laughs> Bizimkilerin
Shift'le dürbünü açtım, yemedi. Bir dakika. Oğlum atmayın.
<laughs> Bizimkilerin ağaç kırdığına şükretmemiz lazım şu an var ya.
<laughs> Bu ağacı kırıyor mu lan bu?
Nasıl düşman öldüreceğiz biz acaba?
Oğlum bana değil, rakiplere sıkın, rakiplere.
Ya.
Şu an en büyük rakibim sensin.
Aa bir şey diyeyim mi? Çok hoşuma giden bir detay fark ettim. Ağaca vurdum mu yavaşladım.
Ne gibi?
Önümden çık. Aa ya sana geliyor mermi, çık şuradan.
<laughs>
Böyle yapacaksın abi.
Vurdun mu?
<chuckles> Bana vur.
Vur.
Böyle oynayacaksın abi oyunu.
Oğlum adamlara sıkın adamlara.
Aynen aynen.
Ama şimdi
Koydum. Oğlum.
Tamam tamam ben, ben sıkıyorum, sen şey yapma.
Lan bana vuruyorlar. Bana vuruyorlar siz yüzünüzden.
Çocuk oyunu yazık abi.
Abi ama önüme geçiyorsun, hep sana sıkıyorum ya.
Koydum. Koydum. Çok iyi koydum. Bir dakika, kırmızı yerine vurunca mı şey oluyordu?
Böyle yapsam.
Şokomelli oluyordu, yeşil yerine mi?
Yok, yeşile yeşile.
Ameliyatlı yeri, ameliyatlı yeri kırmızı.
Yeşil mi Memo?
Evet evet yeşil.
Menzilim yetmedi, bir dakika. İyi koydum. Benim canım çok... Aa iyi çok. Yardım edin. Vallahi yardım edin bak. Kazanalım bak.
Benim tank yirmi vuruyor, yirmi.
Gidiyorum şu anda.
Ya yirmi iyi iyi yirmi güzel.
Caner arkasına gel, arkasına gel Caner.
Hop patlattım.
Arkasına gel.
Ya, vallahi patlattım. Beyler Allah aşkına tamam bak.
Sen kalkan, sen
Arkasına gel. <chuckles>
<laughs> Tamam ya.
kalkan bizim için.
Ama ben kalkanım da siz ateş etmiyoruz ki. Böyle kalkan mı olur?
Abi cover me abi.
Ah ah.
Ben ölüyorum. Benim paletim gitti. Önüme geçer misin?
Senin paletini yerler öyle.
Pati Bey önüme geçer misiniz?
Ya adam öbürkünü korudu ya. Bizimkiler de bana zarar. Huy huy. Beyler Allah.
Abi benim patladım ama senin yüzünden ya.
Allah'ından bul. <laughs> Allah'ından bul.
Böyle takım olmaz olsun ya.
Memo, Memo gel bak.
Eee
Ya size yirmi takım olmaz olsun.
Yani coverlamıyor, sonra takımına laf söylüyor.
<laughs> Kendi başıma çabalıyorum. Bir dakika abi.
Tank almış önümüze geçmen lazım ama.
Ya oğlum yetmiş beş canım kaldı, size vuracaklar diye bana vuruyorlar paso. Bir şey diyeceğim. Bu arada binalar çok güzel değil mi?
Çok iyi yapılar ya. Atmosferi tam oluşturmuşlar yani.
Abi ağaca çarptığımda yavaşlıyorum. Çok güzel yapmışlar. Ben bunları arkalamadım mı?
Şu anda beraber.
Ah!
Oy.
Aa, arkaladın arkaladın.
Ne oldu?
Beddua ettiler. <laughs>
Ellere geldim. Kim? Nereden vurdu lan? Yemin ediyorum anlamadım ama herife helal olsun. Bu bir de bizimkilere bak.
Helal.
Allah bizim takım çok kötü ya. Bakın bu sefer çok ciddi oynayacağım. Ben deli deli oynayacağım. Bu ya, sağımdaki kim benim?
Ben.
Ya senin tankın niye cüş bücüş? Oğlum siz niye böyle küçük küçük tanklar aldınız?
<laughs>
Ya tam dedim ki ciddi oynayalım dedim. Sağlam bir kadroyla çıkalım dedim.
Ciddiyiz abi. Win direkt win ya.
Ya sana adam gelse şöyle dokundur. Bak <laughs> sen botsun canım.
<laughs> Abi Allah versin.
Gel gel yukarı çıkalım, gelin gelin. Şimdi bu sefer strateji yapacağım.
Bitiriyorum ben seni.
Beni bir dakika ben duracağım. Caner ittirsenize beni.
Ben seni nasıl ittireyim?
<laughs>
Şu boyuma bir bakar mısın ya?
Bir el ver.
Hadi.
Aha.
Hadi.
Helal lan.
Hadi. Yapabiliriz.
Lan aklım gitti manyak. Aha işe yarıyor ha, aynen aynen.
Aa, nasıl ittiriyorum?
Tabii tabii.
Nasıl ittiriyorum?
İttirmiyorsunuz, ben gidiyorum.
Hayır ya.
Geri gelsene bakalım.
<laughs> Geri geri mi? Abi bir dakika, önde araba var. Arabanın içinden geçeceğim, dur. Patlamıyormuş da. Oha patlıyormuş, ben ıskalamışım.
Oho.
Oha ama hevesimi kaçırdım. Ben onun içinden geçecektim ya.
Ya.
Büyük üzüldüm. Buralar yıkılıyor mu?
Geçeceğiz geçeceğiz.
Yok bunlar yıkılmıyor. Arkadaşlar evler normalde yapılar yıkılıyor da tabi böyle devasa evler yıkılmıyor. Normalde tek kişilik evler falan yıkılıyor. Aha bir dakika.
Onu ne avradını?
Patlattın mı?
Patlattım oğlum, çok güzel.
Çok keyifli ya.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi siz de aşağıdaki linkten oyunu indirebilirsiniz ve kodu biliyorsunuz zaten, şu an ekranda açıkta açıklamalarda var. O kodla beraber de ekstra özellikleri alabiliyorsunuz. Onlar da şu anda ekranda çıktı. Oğlum bir sakin olun. Ben bana yardım lazım bu arada. Ben çıkamıyorum burayı. Memo bir yardım, bir el et. Memo bir el... Yapma yapma yapma. Hızıma kesmeyin ama ya. Bir dur bir dur. Arkadaşlar vallahi ilerleyemiyorum, yapmayın.
İttireceğim seni, ittireceğim hadi gel.
Aa yapma, aklım çıkıyor oğlum. Bu arada evler çok güzel değil mi?
<laughs> Çok güzel gözüküyor.
Abi. Abi bir yokuşta şu an çocukluğuma gittim, böyle bisikletle beraber
Tamam.
Evet.
yokuş çıkmaya çalıştığım günler aklıma.
<laughs>
Çoğunlukla bisikletten inip elimle itelerdim bisikleti, kendim çıkardım ama tankta biraz zor değil, zor gibi geliyor.
Hadi tren yapalım.
<laughs>
Tren yapalım. Gel arkama, gel gel gel.
Çuf çuf çuf.
<laughs>
Tamam.
Oğlum millet orada savaş veriyor, savaş savaş.
Ha.
Biz burada neler yaşıyoruz?
Biz burada tren yapıyoruz.
Beyler adamların hepsi çok tersimizde kaldı.
İkimiz de.
Biz çok uzakta kaldık adamlar.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
<laughs> Tamam, hayatta kalma süremizi arttırıyoruz arkadaşlar. Hadi beyler full gaz verin. Bir şey değil mi?
Yapabiliriz.
Biz beş kişi kaldık, onlar dört.
Hızlı çıkart.
Biz üçümüz burada <laughs> geziyoruz.
<laughs> Aha manzara manzara.
Buradan vuracaksın abi.
Oha mekana bak.
Fışkıyı yıksana, fışkıyı.
Dur vuramadım. Neyse ezeyim.
Ez ez.
Allah!
Ay nasıl keyifli.
Allah!
Ya.
Beyler buradan keselim onları. Bak patlayanlar gözüküyor buradan. Aa sağlamlar da uzakta.
Hadi güven testi. Güven testi. Duvar yıkılıyor mudur?
Bu yıkılıyor mu? Beyler yıkılmıyor, tamam.
Duvar yıkılıyor mudur? Güven testi yıkılmıyor.
Yıkılmıyor yıkılmıyor.
Yıkılmıyor.
Allah'ıma şükür yıkılmıyor. Bir dakika biz bir açı bulalım buradan. Açı var mı orada bir yerde?
Var, içeride var. Ben biliyorum. Gel göstereyim sana. Dümdüz devam et.
<laughs> Gidemiyorum.
Rahat ol.
Gidemiyorum.
Rahat ol.
Ya bir dahakinde ben böyle hızlı bir tane küçük bir tane almak istiyorum ya. Böyle fıt, fıldır fıldır gezmek istiyorum.
Tamam. Aha fışkıyı.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Tamam.
Bakın.
Aa yokuş aşağı, yokuş aşağı.
Yokuş aşağı buldum. Ha bak şurada açı var.
Bak.
Buradan buradan.
Heh. Buradan, buradan vuruluyor bak Pati Bey.
Caner sen buradan vur, ben ileriden vurayım.
Tamam. Allah aşkına manzara ne biçim? Hayır ama, hayır ama.
Hayır yapmayın, durun, hayır.
Ama hayır ama ama.
Patlayacağız. Patlayacağız patlayacağız. Canım gidiyor.
Ama ben tek yapacağım.
<laughs> Bir dakika, hayır. Hayır.
Ya mutlu musunuz şu an?
Tamam ben iyiyim.
Şu an
Bir saniye ben iyiyim hala. Ben dik kaldım.
şu an mutlu musun ya?
Ben dik kaldım bir dakika. Oğlum savaşta hala öndeyiz.
Hayır.
Bak sıfır. Lan ben kaldım böyle.
Allah'a emanet.
Ben böyle <laughs> kaldım.
Allah'a emanet. Yere doğru tutsana, busla kendini.
Bir dakika onu deniyorum. Zıplatmaya çalışacağım ama ben kendimi de. Ya mümkün olduğuyla. Bu arada kazan.
Kazandık.
<laughs>
Kazandık. <laughs>
İşte bu. Biz bu oyunu oynuyoruz. <laughs> Hayatımın en iyi biriydi.
İnanılmaz.
Gerçekten gördüyseniz mükemmel bir oyun çıkarttım. Ya ben çok iyiyim ya. İşte şimdi sıra bende. Bunlar beni bir saattir bu bızdıklarla çıldırtıyorlardı. Şimdi ben de bir tane bızdıktan kaldım. Bunun özelliği çok fazla seri ateş ediyor ama ee, tek dezavantajı sadece karşıya ateş edebiliyor. Memo, bu tankı biraz anlat bakayım. Bu tankta ne yapmamız lazım?
Bu tanklı adamların arasına dalıp paletlerini yok etmemiz lazım ki bizimkiler de onları yok etsin. Eee, hızlıyız, canavarız, küçüğüz, vuramıyorlar zaten. Aralara gir çık yapacağız.
Tamam, buradan basıyoruz. Dümdüz basıp sağa mı dönelim?
Evet, oradan arkalarız belki.
Allah! Kırk aramiler, kırk aramiler. Bunda taramalı mı Memo?
Evet ve beş mermi atıyor.
Tak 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 diye basacağız mı?
Sağdan dönelim hemen.
Bir dakika oğlum, çok hızlı yalnız.
Çok bayağı seri, bayağı seri.
Bu arada
Bayağı hızlı.
Evet.
Oha! Bir dakika, mermi tipi, mermi atışı çok güzelmiş bu arada.
Evet evet.
Evet, ilk rakibimiz çıktı önümüzde. Bir B T var.
Mermiyi dolduruyorum.
Bu arada.
Zikzak, sağlı sollu, sağlı sollu.
Paletlere denk getiremem. yirmi üç yirmi üç vurdum. Mermi dolduruyorum.
E, ben gittim. Eyvallah.
Sana ne oldu oğlum? Ama bunu oynamak çok zor.
Sıkıntı var.
Sadece baktığım yöne sıkabiliyorum ama.
Size ne oldu?
Ama abi Allah'a emanetsin.
Evet, baktığı yere sıkma olayı biraz zormuş.
Bir tık zormuş.
Ay! Küçücüğüm ben. Ben küçücüğüm, ellerin oldum.
<laughs>
Abi bir salın, bir hareket edeyim. Allah aşkına bir hareket edeyim. Benim hayalim böyle değildi. Ben aralardan böyle Alex'lik, Messi'lik yapacaktım böyle. Alex yapamıyor gerçi. Messi'lik yapacaktım. Böyle aralardan geçip tarayacaktım ama bazı küçük talihsizlikler yaşamış olabilirim. Ve videoyu şanlı Türk bayrağı ve şanlı Azerbaycan bayrağıyla kapatmak istedim arkadaşlar. Bu tankın boyalı halini gösteremem size çünkü o haritanın gelmesi gerekiyor. Yani bu özelleştirmeye girdiğinizde kış, yaz veya çöl olarak üçe ayrılıyor. Hepsini ayrı yapmanız lazım. Ya ben burada kış haritasına denk gelemediğim için gösteremem ama efsane bir tank oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Like atıp kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Kendine çok iyi davran. Başka oyunlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Ne diyecektim ha? Bye bye.